Sordum namın verdiler, bağlarım size.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum.
Sen çok sempatiksin kız. Keşke senin gibi bir kızım olsa.
Peşinden geldim kaç kere, dünyamı yıktın bir kere.
Tamam, sizin çocuğunuz olmaktan mutluyuz tabii ki. Yani bizim yeteneğimiz görünmüyor.
Oldu ya aynı zamanla.
Görmedim sevdim.
Volkan Konak geliyor efendim.
Evladım oğlum bir tane dem ver bana. İlk gün göz göze geldiğimiz elbiseni çıkar sandıktan sevgi kadını.
Gülüm benim, gülüm benim.
İbo Show bayram özel bölümüyle Çarşamba Star'da.